Herkese merhaba arkadaşlar. SnowRunner'a hoş geldiniz. Bugün Alaska'nın son görevini yapıyor olacağız İnşallah. Bu dev ağır yükü taşıyor olacağız. Coiled tubing demişler. Bir çeşit böyle kaplama veya boru anladığım kadarıyla. Epey bir ağır. Derry Longhorn'u aldım. Şu anda Pedro Bay'deyiz. Daha önce geldiğimiz zaman bıraktığım kamyon orada. Pedro Bay'den yolumuz şu yönde olacak. Mountain River'a gideceğiz. Mountain River'da aracımızı bırakıyor olacağız. Şimdi şöyle bir rotamızı çizelim. Rota birazcık bir iki yer hariç rahat. Bazı noktalar hakikaten kritik. Çok eğim var yana doğru. Oralar dışında çok sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum açıkça söylemek gerekirse. Dedikten sonra direksiyon var yine. Direksiyondan girdim. Öyle geldik ve hadi bakalım harekete geçelim. Şimdi bir süre otomatikte gidebildiğim kadar gideceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle artık düşük vitese alıyor olacağım bir yerden sonra. Evet, epey ağır bir yük. Ama idare etmeye çalışacağız bakalım. Tek başımayım tabii. Yapabilecek bir şey yok. Mümkün olduğunca çok yattı, çok yattı, çok yattı. Böyle yattığı noktalar var ve bunlardan çok var. Ne yazık ki bu Pedro Bay kısmında epey bir var bu noktalardan. Dolayısıyla birazcık daha yavaşlayabilirim ileride. Hatta şu anda bile yavaşlamayı düşünüyorum yani. Gördüğünüz gibi bayağı bir yana doğru yatıyoruz. İnşallah başımıza bela almayacağız. Birazcık uzun sürebilir bu bölüm. Ama bence eğlenceli geçeceğini tahmin ediyorum şahsen. En azından benim adıma yani ben şu anda son derece mutluyum. Güzel bir görev yapıyoruz. Zevkli bir görev yapıyoruz. Zorlayıcı bir görev yapıyoruz. İşin güzel tarafı da orada. Zorlayıcı olması daha da lezzetli oluyor bence. Daha güzel yapıyor yani bu işi. Şimdi buraları geçeceğiz. Birazdan bir tane var böyle yamuk. Dönüş sırasında eğim var. Orası tehlikeli olabilir. Orayı nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Dümdüz şansımızı deneyeceğiz büyük ihtimalle. Bakalım nasıl olacak. Burada iyice bir olmaya başladı. Bu aracın tek kötü yanı, bir tek kötü yanı var. O da diff lock olmaması. Bir de diff lock olsa bunda bu araç var ya, of of yani.
Muazzam olurdu. Fakat difflock yok. O yüzden yapabilecek bir şey de yok. Gideceğiz. Difflock olmadan da gideceğiz. Şu anda elimde en iyi araç bu. Çekecek böyle bu tarz bir yükü. Götürebilecek, çekebilecek en şey araç bu. Pacific P16 olabilirdi. Pacific P16'yı kullanmak istemedim açıkçası. Çok geniş kalıyor çünkü Pacific P16. Ve işte daha az tekerleği var yani bunun bayağı bir tekerleği var malum. Yukarıdaki şeylere direğe takılmadan döndürelim. Ön tarafı hafiften hasar vermişiz ama yapacak bir şey yok. Heh, şimdi bu şurası bir tanesi. Yanlış bilmiyorsam ama bu çok hafif yine buradaki eğim. Çok büyük bir eğim yok. Bilmem görebiliyor musunuz güneşin şeyinden ama burada da yine bir böyle şeyimiz var. Eğimimiz var. Bakalım nasıl geçeceğiz buradan. İyi, okey, sorunsuz geçti. Güzel. Güzel. Bir sonrakini bilmiyorum ama bir sonraki bundan birazcık daha yamuk. Şu anda 6-7 litre 8 litre arası yakıyoruz. Çok güzel. Yakıt miktarı olarak fazla yakmıyoruz. ANK ile böyle bir görev yapmaya çalıştığını imkansız. Ha, şimdi bak geldik. O noktaya geldik işte. O nokta bu nokta. Hadi hayırlısı. Çekmedi yalnız küçük viteste. Oho. <laughs> Bence kurtardık abi. Bence kurtardık baba. Okey. İyiydi. Bir de en sonunda Mountain River şeyine girerken böyle bir yatık var. Oraya kadar sakin. Sıkıntı olacağını sanmıyorum oraya kadar.
Bakalım, gideceğiz ama yapacak bir şey yok şimdilik. Direksiyonla ışığımızı açalım. Güzel. Devam edelim. Bundan sonra dediğim gibi bundan sonrası birazcık rahat. Sıkıntı yok. Normal gaza basıp gidiyoruz abi. Çok fazla bir eğim var. Burada varmış birazcık. Burası tehlikeli olabilir belki. Emin değilim. Fazla eğim var mı diye bakıyorum. Sanmıyorum olduğunu. Anlarız birazdan var mı yok mu diye. Ha, yok bir şey. Yok bir şey, tamam. Güzel. Sürekli scroll wheel yapıyorum ama daha uzamıyor geriye işte. Böyle birazcık daha net görmek istiyorum aracı ama olmuyor maalesef. Böyle bir kamerayla idare etmeye çalışacağız. Evet yani güzel. Bu son görevi Alaska'nın. Başka kalmadı. Bundan sonra Rusya'ya geçiyoruz. Rusya taraflarına ilk defa ben de geçiyor olacağım. Şimdi bu tip şeyde bile oynamadım yani. Yayında bile oynamadım onu. Bilmiyorum nasıl olacak. Umarım lezzetli olacaktır Rusya tarafları da. Hiç geçmedik oralara. Daha sık gelmesini isterseniz söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz yorumlara. Fazla aslında tutulmuyor <laughs> benim kanalda bu videolar ama eğer isterseniz yazın lütfen. Ben de bileyim, ona göre hareket edeyim. Çamur burada rahatmış ya. Ben bu kadar rahat olduğunu bilmiyordum. Kenardan geçmeye çalışıyordum her seferinde. Bileydim normal ortadan geçerdim. Takılıyoruz yavaş yavaş. Ama yakaladı. Tamam, güzel. Yavaş yavaş dedik ama yakaladık. Güzel. Sıkıntı yok. Bundan sonra ana yola bağlanacağız. Bir yokuş çıkacağız, ineceğiz. Buzun üzerinden geçeceğiz. Buzun üzerinden geçtikten sonra son düzlük. O son düzlükte dediğim gibi bir açı daha var. Yamuk bir ara var. Oraya kadar. Ondan sonra rahat. Ondan sonra Mountain River'a geçeceğiz. Mountain River zaten genel anlamıyla kolay bir harita. Yani şey bir harita. Asfalt her yer çünkü, daha ne olsun yani. Ama tam şeyi düşünüyorum yani, oyunla alakalı olarak bütün tecrübeyi edindiğimizi düşünüyorum. Çok fazla artık böyle sıkıntı yaratacak bir şey olacağını sanmıyorum. Bayağıdır oynuyoruz oyunu. 26-27 level olduk mu bilmiyorum. Kaç level olduğumu hatırlamıyorum yalnız. 20 levelmişim daha. Aa. Bu arada Michigan'ın %87'si bitmiş. Alaska'nın %66'sı bitmiş. Bunlar anladığım kadarıyla daha yan görevler. Ya da exploration kafası. Keşfedilme kısımları. Haritada kalan karanlık yerleri açmadıysam hani onları saymıyor olabilir belki.
Şimdi burada bir böyle bir değişik bir konumdan geçeceğiz ama bakalım sorun olmaz inşallah. Sanmıyorum çok bir sorun olacağını. Yokuştan çıksa yeter. Pati atıyor ön tekerlekler. Arka tekerlekler de atıyor. Ama çıkarız ya, sorun olmaz. Herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum yani şahsen. Güzel güzel güzel. Tertemiz. Bundan sonra dediğim gibi buza ineceğiz. Yokuş indikten sonra buzuldayız. Ben burada bir first person'a geçeyim şöyle. Daha net görelim önümüzü. Kayalara kafa atmamaya çalışıyorum ama. Okey, okey. Ah, ay, ay. Yolumdan çektiğim iyi oldu o kayayı. Epey büyük bir kaya çünkü. Burası inşallah çökmez yalnız ha. Yok, çökmüyor. Çökse çok efsane olurdu aslında ama sıkıntı yok şimdilik. Şimdi buradan düz devam edeceğiz böyle. Kayaya vurma. Of, oy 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 oy. Oy. Dokunmadan geçerse arkası çok güzel olur. Okey, kaydırdı oradan kendini. Tamam, güzel. Şimdi az ilerisi dediğim gibi birazcık yamuk. Biraz sıkıntılı olabilir belki. Emin değilim. Ufaktan bir donma yaşadık. Birazcık dediğim gibi burada bir böyle sağ tarafa doğru bir eğim var. Yolun solunda kalmaya çalışacağım mümkün olduğunca. Yavaşladım. Ben yavaşlattım aleti. Gaza basmıyorum şu anda çok fazla ki düzgün geçebileyim diye. Kurtardık gibi ama paçayı. Güzel. Güzel. Buradan Mountain River'a geçelim hemen. Mountain River. Oy. Tam böyle kenarda başlatması bize çok tatlı oldu hakikaten. Şimdi Mountain River'da nereye götüreceğiz bunu? Buraya getireceğiz. Şuraya şöyle gideceğiz. Buradan dönüp aşağıya geçip içeriye girmemiz lazım. Hayırlısı bakalım.
Evet, tamam. Burası kolay olacaktır. Burası o kadar zor olacağını sanmıyorum. Sadece benzinliğin oradaki dönüş birazcık zorlayıcı olabilir. Derry Longhorn'un dönüş mesafesi malum. Abysmal dediğimiz iğrenç, leş, köpek gibi gülünesi. Şey aklıma geldi. City Driver mı? Bus Driver 2018 mi? 2019 mu? Öyle bir oyun var. Ya otobüsçülük yapıyorsun ya, belediye otobüsçülüğü falan yapıyorsun. Hatlarını matlarını yapıyorsun. O tarz bir oyun kanalda isterseniz onu da yazabilirsiniz. Ben şahsen düşünmüyor değilim. Aklımda öyle bir oyun var. Peki ben mesela şunu sol tarafta bir yere bağlayabilir miyim? Bağlayamıyorum. Bağlayabilseydik iyi olurdu ya. Şunu bağlayabiliriz. Direkt kopardı. Sanırım döndük mü? Hala arkayı yakalayalım. Burayı hala yakalatmamış olmam çok efsane hakikaten. Okey. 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 Kurtardık sanırım. Kurtardık, kurtardık, kurtardık. Güzel. Güzel.
Güzel. Tertemiz. Bundan sonrası içeriye sokmak kaldı bir tek. Onu da herhalde yaparız diye tahmin ediyorum. O dönüş yani ne kadar geniş alsam çok uzun olduğu için dorse takılıyor. Burada da aynı sorunu yaşayabiliriz. Dedim ama yaşamadık galiba. Uhuhu, 21 level oldum. Ve görevi bitirdik. Şu anda yanlış bilmiyor isem eğer Morrison Mining bitti. Blackbird bitti. CR Enterprise bitti buralarda. Michigan'a girdiğimiz zaman Michigan'daki görevler de bitti diye biliyorum. Ana görevlerden bahsediyorum. Yan görevler değil. Bundan sonraki hedefimiz artık Rusya. Rusya taraflarına geçeceğiz. Timir'e geçeceğiz. Tamir, Timir neyse işte. Oraya geçiyor olacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.